Merhabalar, benim adım Emirtan Kuş. Öğretmenlerimle birlikte Pinoo ile proje yaptık. Cumhuriyet Bayramı ile ilgili soru hazırladık. Burada ledlerimiz var. Ledlerimiz yanıyor. Doğru bilince yeşil led yanıyor. Yanlış bilince de yeşil, kırmızı led yanıyor. Burada da şeyimiz var, kodlarımız. Sorumuz da burada. Cumhuriyet'in hangi yılda ilan edilmiştir? 1923. Doğru cevap. Gördüğünüz gibi yeşil led yandı. Cumhuriyetimizin kaçıncı yılındayız? 96 yapalım. Yanlış cevap. Gördüğünüz gibi de kırmızı led yandı. Cumhuriyetimiz yılda ilan edilmiştir? 1923. Gördüğünüz gibi yeşil yandı. Pinoo ile hem öğreniyorum hem de eğleniyorum. Bay bay.